Merhabalar. Bugün aranızda Tuğçe Koçtürk olarak Merit International Hotels and Resorts adına sizlerle turizmde kariyer günlerinde buluşmak üzere bulunuyorum. Bugün sizlere Merit'te kariyer konulu küçük bir böyle sohbet yapacağız. Öncelikle size Merit hakkında bahsetmek istiyorum. Net Holding Anonim Şirketi iştiraklerinden Merit Turizm Yatırım ve İşletmeleri Anonim Şirketi, uluslararası standartlarda modern otelcilik yöntemi doğrultusunda hizmet vermek üzere bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kurulmuştur. Şirketimiz üç farklı ülkede Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Karadağ ve Bulgaristan'da kurulmuş olan Net Holding'e ait iştirakler ile marka ve işletmeleri anlaşmaları yaparak Merit markasının hızlı bir şekilde uluslararası büyümesini sağlamaktadır. Ben sizlere şu an Kuzey Kıbrıs'tan katılıyorum. Şimdi biz Merit International bünyesinde neler yapıyoruz, nerede faaliyet gösteriyoruz ve bu güçlü şirketimizin kariyer planlamasında bizlerle birlikte yol alacak arkadaşlarımızı nerelerden istihdam ediyoruz? Bunlardan bahsetmek istiyorum biraz. Ee, biz Kuzey Kıbrıs kampüsünde, e, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde e, sekiz tane otelimiz bulunuyor. E, bu otellerimizin istihdamlarının büyük bir kısmını mevcutta Kuzey Kıbrıs'ta bulunan arkadaşlarımızın iş başvurularından ve Kariyer nokta net üzerinden ve en büyük e, destekçimize Merit Hotels'in kariyer bölümünden e, istihdam ediyoruz. Şimdi turizm ve otelcilikte istihdam edilebilmek için illaki benim turizm ve otelcilik mezunu mu olmam gerekiyor? Nasıl bir altyapıya sahip olmam gerekiyor? Genellikle yeni mezun olan ve e, bu sektörde yer almak isteyen arkadaşlarımızdan karşılaştığımız en büyük sorular. E, tabii ki de şu an bu e, bir mecburiyet değil. İlla bir turizm öğrencisi olmanız e, ya da turizmle ilgili e, bir staj background'unuzun olması e, bir zorunluluk değil. Ama evet, bunlar sizlere e, turizmde istihdam edilebilmek için e, daha tecrübeli bir şekilde ilerleyebilmenizi sağlayabilecek e, durumlar. Fakat e, üniversitelerimizin işletme bölümlerinden de, mühendislik bölümlerinden de ya da psikolojik danışmanlık okuyan arkadaşlarımızı da biz bünyemizde istihdam ediyoruz. Çünkü e, biz çok yönlü bir şirketiz. E, örneğin ben size kendimden bahsetmek istiyorum. Ben e, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Kuzey Kıbrıs Kampüsü'nden işletme bölümünden mezun oldum. Ee, İnsan kaynakları yapmak istediğimi üniversite üçüncü sınıfta karar verdim. Ee, ve Kariyer nokta net üzerinden bir başvuru gerçekleştirip bu şekilde istihdam edildim. Ee, ekip arkadaşlarımın içinde psikoloji mezunu olanlar, ekonomi mezunu olanlar, mühendislik mezunu olan arkadaşlar var. Ee, peki biz bu çatı altında nasıl buluştuk? Ee, birbirimizi bulup bu yola nasıl devam ettik? Ee, hepimizin turizmde bulunmak üzere bir hevesi vardı. Ee, Merit'le tanıştıktan sonra zaten e, illaki turizmle ilgili benim çok büyük hedeflerim var. Ben turizmi çok iyi biliyorum. E, bu hedeflerim doğrultusunda ilerlemek isteyen arkadaş, yani e, biriyim ben deyip de bu yola ilerleyen arkadaşlarımızdan ziyade ya benim aklımda bir şey var. E, örneğin e, ben hizmet sektöründe bulunmak istiyorum ama tam olarak yerimi bulamadım. Bana nasıl yardımcı olabilirsiniz diyen arkadaşlarla da yaptığımız görüşmeler doğrultusunda kendilerinin bu yolda ilerlemek istediklerine karar verdikten sonra e, biz kendilerini bünyemizde istihdam edip devam edebiliyoruz. E, peki bu istihdam süreçlerinde e, turizm deyince insanların aklına ilk gelen servis oluyor. Evet, işte e, hizmet sektöründe çalışan arkadaşlarımızın ben bir garson olmak istiyorum, buradan ilerlemek istiyorum ama e, benim önümde ne var, kariyer hedeflerimin içerisine ben ne koymalıyım diyen arkadaşlarımızla ilgili de e, yardımcı oluyoruz. E, örneğin işte F and B sektörünü, Food and Beverage'ı ele alalım. E, turizm mezunu bir arkadaşımız e, stajını yapmış, gelmiş, dedi ki ben burada devam etmek istiyorum. E, biz kendisi mesela komi olarak başlamış. E, komi pozisyonunda çalışıyor. Daha sonra terfi alıyor ve garson pozisyonuna yükseliyor. Garson pozisyonunda belli bir dönemi tamamladıktan sonra ki bizim katı kurallarımız e, şu kadar yıllık tecrübe evet gerekiyor. Bu kadar yıllık bir background evet gerekiyor. Ama hani diyoruz ya bazı insanların ışığı olur, hevesi olur, hatta hırsı olur e, ve bu yolda devam etmek isterler. Biz onları da destekliyoruz. E, belli standartlar dışında e, bu minimum tecrübe, e, minimum işte çalışma yılı gibi standartların dışında kalan arkadaşlarımız da kendi hevesleri ve başarılarıyla çok güzel noktalara çok kısa sürede gelebiliyorlar.
Garson olduktan sonra bu arkadaşlarımız kaptan adını verdiğimiz e, aslında management seviyesinin, bu yönetim seviyesinin ilk basamağı olan yere yükselmiş oluyorlar. Daha sonra uzun bir kariyer yolculukları başlıyor ve en sonunda e, yiyecek ve içecek e, bölümünün yöneticisi olabiliyorlar. E, bu şu an turizmin içerisinde evet bel kemiği bir e, birim, Food and Beverage dediğimiz yer. E, bunu destekleyen ama daha birçok e, departmanımız var. Çok fazla tabii turizmle e, ilgisi olmayan arkadaşlarımız şey diyebilir işte Food and Beverage var, evet servis e, departmanımız. İşte e, yiyecek departmanımız var, mutfak departmanımız var. E, ama onun dışında e, insanların ilk otelimizi ziyaret ettiği zaman misafirlerimizin e, kapıdan girişinde onları karşılayan misafir ilişkileri bölümümüz, ön büro bölümümüz, onların e, içerideki güvenliğini sağlayan ve e, iç iletişimini sağlayan misafir iletişim bölümümüz gibi e, birçok farklı bölümümüz var. Tabii bunların bir de arka planı var. Bunlar nedir? İşte idari ofisler diye adlandırdığımız insan kaynakları, satın alma bölümü, muhasebe bölümü. E, biz tüm bu kısımlarda illa turizm tecrübesi, turizmle ilgili bir üniversite veya bir e, lisans, ön lisans veya lise tecrübesi olmayan arkadaşlarımızı da istihdam ediyoruz. Ee, <clears throat> bağlantı, evet, kusura bakmayın. Ee, biz peki sadece K K T C'de Bulgaristan'da veya Karadağ'da başvuru yapmış olan e, arkadaşlarımızı oralarda mı devam ettiriyoruz? Tabii ki hayır. E, hem Kuzey Kıbrıs e, Türk Cumhuriyeti içerisinde hem de diğer ülkelerde çalışan arkadaşlarımızın e, talepleri ve e, ilgili işletmenin ihtiyaçları doğrultusunda transferlerini de gerçekleştirebiliyoruz. Ee, örneğin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Merit Park bünyesinde çalışıyorsunuz. Ee, Merit Park dediğimiz otelimiz Girne'de bulunuyor. Ee, fakat İskele bölgesinde şu an yeni açılışını yapmış olduğumuz Merit Royal Gardens'ta e, ihtiyaç doğrultusunda sizleri oraya da yönlendirebiliyoruz. Eğer şehir destek, değiştirmek isterseniz buna destek oluyoruz. Ülke değiştirmek isterseniz buna da destek oluyoruz. Ve bu üç ülke arasında e, sizlerin istihdam e, istihdamınız gerçekleştirildikten sonra kariyer süreçlerinizi destekleyebiliyoruz. Peki e, ben başladım bir işletmenizde, e, garson olarak başladım. E, üç yılımı doldurdum mesela. Daha sonra ben e, sektör değiştirmek istedim. Dedim ki e, ben garson olarak üç yıldır X otelinizde çalışıyorum ama ben başka bir pozisyona geçmek istiyorum. E, bu süreçte beni destekler misiniz? Evet, bu süreçte de sizleri destekliyoruz. Departmanın işe alımında E, belirlemiş olduğu kriterlere eğer siz uygunsanız e, sizin ilgili bölümden diğer bölüme transferinizi gerçekleştiriyoruz. E, bir sorumuz var. İşe alımlarda dikkat ettiğiniz birinci önceliğiniz nedir? E, işe alımlarda bildiğiniz üzere biz özgeçmişler üzerinden yapıyoruz işe alımlarımızı ve belirlediğimiz kriterler varsa kendileriyle e, online veya yüz yüze olarak görüşmeler gerçekleştiriyoruz. Öncelikle bizim aradığımız kritere, pozisyondaki aradığımız kriterlere bu arkadaşlarımız uygun mu değiller mi? Onlara bakıyoruz. Her zaman tecrübeli arkadaşlarla tabii ki çalışmıyoruz. Yeni mezun arkadaşların desteklenmesini biz de istiyoruz. Ee, sezon başı veya sezon sonu alımlarda ihtiyaç doğrultusunda e, örneğin şöyle diyelim, bir insan kaynakları memuru arkadaş arıyoruz. Ee, daha sezonun başı, işe alımlarımız henüz gerçekleştirilmemiş. Ee, bir arkadaşımız bizden ayrılmış, mesela başka bir şirketimize transfer olmuş ve bizde bir boşluk oluşmuş. Bizim bir insan kaynakları memuru arkadaşımıza ihtiyacımız var. Ee, biz öncelikle e, o arkadaşımız için bir yabancı dil istiyoruz. Çünkü biz bildiğiniz üzere e, international olarak hizmet verdiğimiz için kendi bünyemizde çok farklı uluslardan çok farklı çalışan arkadaşlarımız var. Genellikle ortak dil olarak da İngilizce kullanıyoruz. Yabancı diline olup olmadığına bakıyoruz. İnsan kaynakları ile ilgili herhangi bir tecrübesi var mı ya da hevesi var mı? Bunları kontrol ediyoruz. Ee, daha önce herhangi bir tecrübesi yok. Yeni mezun olmuş bir arkadaşımız ve mesela turizmde herhangi bir e, bağlantısı yok. Ama burada çok hevesli. Biz bunu C V'den nasıl anlayacağız? Almış olduğu sertifikaları kontrol ediyoruz. Almış olduğu sertifikaların dışında bilgisayar bilgisi, teknolojiyle arası nasıl, iyi mi? Bunu kontrol ediyoruz. Ee, biz bildiğiniz üzere turizmde fotoğraflı bir C V alıyoruz. Fakat bu fotoğraf e, herkesin düşündüğünün e, aksine insanların kendisini nasıl ifade ettiğini anlamamızı sağlaması için. Yani biz biliyorsunuz ki turizmde güler yüzlü bir hizmet e, veriyoruz. Bu arkadaşımızın işte e, o fotoğrafı çektirirken o fotoğrafın bize ulaşacağını düşündüğü zamanki e, düşünce yapısını çözmeye çalışıyoruz. E, belli başlı kriterler tabii ki de kullanıyoruz fotoğraf analizlerinde. E, bunlara bakıyoruz. Eğitim geçmişine bakıyoruz. E, yapılmış olan başvurularda özellikle en çok e, online başvurularda dikkat ettiğimiz noktalardan biri ise ön yazı. E, biz arkadaşlarımızın kariyer gelişimlerine tabii ki de yardımcı olmak istiyoruz ama kendilerinin en azından sınırlandırılmış bile olsa e, bir taleplerinin olması gerekiyor. Atıyorum X departmanında çalışmak istiyorum ya da benim bu, bu, bu özelliklerim var. Bu özelliklerimi e, kullanabileceğim bir yerde çalışmak istiyorum diye arkadaşlarımızın bizi yönlendirmesi gerekiyor.
E, online iş başvurularında mesela e, Zoom üzerinden yapmış olduğumuz mülakatlarda e, işte kılıktır, kıyafettir, evet bunlar tabii ki önemli. Ama bizim için en önemli olan şey karşıdaki arkadaşımızın kendisini rahat hissetmesi, kendisini rahat ifade etmesi e, ve sağlıklı bir görüşme gerçekleştirmemiz. Genellikle bunlara dikkat ediyoruz. Mesela ben bir özgeçmiş paylaştım, e, bir mail attım. E, attığım mail boş, eke sadece kendi özgeçmişimi gönderdim ve hiçbir şey yazmadım. Şimdi karşı tarafın bunu değerlendirmeye alabilmesi için öncelikle e, benim ne yapmak istediğimi birazcık da olsa bilmesi gerekiyor. Örneğin işte attığım maile e, talep ettiğim pozisyonu veya daha önce söylediğim gibi kendimde bulunduğunu düşündüğüm özelliklerle karşı tarafın beklentilerini e, birleştirebileceğim e, pozisyonları talep etmem lazım veya kendimin söylemesi lazım. Buna istinaden de bir beklenti oluşturularak ona göre istihdam sürecinin tamamlanması lazım. E, son zamanlarda karşılaştığımız e, en büyük problemlerden biri e, iletişim numaralarıyla ilgili. Biz mesela şu an Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde e, bulunduğumuz için alan kodumuz mesela e, Türkiye'den farklı. Yani biz sıfır üç yüz doksan ikili bir numaradan arıyoruz karşı tarafı. E, işte mevcut e, telekomünikasyon şirketlerinin bize verdikleri standart hatlardan dönüş yapıyoruz kendilerine. E, bu numaralar bilinmediği zaman mesela biz iletişime geçemiyoruz. Bu aralar yaşadığımız en büyük sıkıntılardan biri bu. E, bir diğer soru, birden fazla yabancı dil bilgisi bizi öne çıkarır mı? Evet, kesinlikle öne çıkarır. E, mevcut ana dilinizin yanına, ana diliniz İngilizcedir, e, ikinci diliniz Türkçedir. Bunun yanına eklemiş olacağınız bir Rusça, evet size özellikle e, ön planda olan departmanların istihdam süreçlerinde kesinlikle ön plana çıkarır. Tuğçe Hanım selamlar. Turizmdeki rekabet ortamını nasıl değerlendirirsiniz? Bu alanda çok fazla firma olması adaylar açısından bir rekabet ortamı yaratıyor. Ee, burada aday olarak nasıl öne çıkabiliriz? Evet, turizmde özellikle pandemiden sonra artan bir rekabet ortamı var, bu doğru. Peki buradaki adayları, havuz çok büyüdü dediğiniz gibi adaylar çok fazla. Sektörde belli kısıtlamalar oldu. Biz nasıl ön plana çıkacağız? Özellikle kendinizle ilgili ben e, tamamıyla tecrübesiz olan e, bir örneği ele almak istiyorum. E, Kıran kırana bir mücadele var. E, Belli maaş skalalarında belli arkadaşlar istihdam ediliyor. Biz nasıl ön plana çıkacağız? Ben yeni mezunum, herhangi bir staj tecrübem yok, iş tecrübem yok, havuz çok büyük. Ee, burada iş tecrübenizin, staj tecrübenizin olmaması sizin kendinizi diğer alanlarda geliştiremeyeceğiniz anlamına hiçbir zaman gelmiyor. Ee, daha önceki arkadaşımın sorduğu gibi yabancı dil bilgisi, evet, yabancı dil bilgisi sizi kesinlikle ön plana çıkarıyor. Teknolojiyle olan aranız, aranızın iyi olması, bilgisayar kullanımınız, e, bunlar sizi ön plana çıkarıyor. E, C V üzerinde hemen hemen birebir aynı olan adayları ele aldığımızda bir mülakat gerçekleştireceğimizi düşündüğümüz zaman diksiyonunuz sizi ön plana çıkarıyor. E, mesela bizim Merit International bünyesinde sloganımız memnuniyetle. E, ve biz bunu her zaman güler yüzle söylüyoruz. E, bu sloganları bilmek, bu sloganlarınızı hayatınızın akışına, e, içine yedirebilmek, bu sloganı sindirerek çalışabilmek bizim sizden beklentilerimizin büyük bir kısmını oluşturuyor. E, bu hissiyatı karşı tarafa geçirmeniz, güler yüzlü olmanız, kendinizi e, geliştirmiş olmanız, bir yabancı dilinizin olması, e, bunlar hani sizi tecrübesiz arkadaşlara nazaran e, bir adım öne çıkarıyor. Peki tecrübeli arkadaşlarla biz neler arıyoruz? E, Merit International standartlarına uygun çalışabilecek arkadaşlarımızı, e, örneğin mutfak departmanında işe alacağımız arkadaşlarımızı, e, biz mesela demo ile işe almaya çalışıyoruz mümkün mertebe. E, idari ofislerde çalışacak olan arkadaşlarımızı uzun e, yüz yüze görüşmelerden sonra istihdam etmeyi planlıyoruz. Örneğin canlı oyunda çalışacak olan arkadaşlarımızı bazı table testlere tabi tutuyoruz ve bizim standartlarımıza uygun olup olmadıklarını kontrol ediyoruz. Ama tecrübesizseniz dediğim gibi daha önce bahsettiğim şeyler sizi ön plana çıkaracaktır. E, işe alım süreci nasıl işliyor ve başvurduktan sonra hangi aşamalardan geçmem gerekiyor? Örneğin e, Merit International sitesine girdiniz ve oradan e, bir C V doldurdunuz. C V'niz bize ulaştı. E, bizim istihdam etmek istediğimiz pozisyonla e, sizin C V'nizde kendinizle ilgili belirtmiş olduğunuz özellikleriniz e, uyuştu ve biz dedik ki tamam, bu arkadaşımızla bir görüşme gerçekleştirelim. E, ilgili departman müdürümüze e, sizin C V'nizin aranılan pozisyonla uyuştuğunu bildiriyoruz. E, diyoruz ki bu arkadaşımızın C V'si evet sizin aradığınız kriterlere uygun. E, bir görüşme gerçekleştirir misiniz? Departman müdürümüz sizinle bir görüşme gerçekleştiriyor. E, şartlara bağlı olarak bu yüz yüze olabilir, telefonda olabilir, e, online olabilir. Yapılan e, görüşme çerçevesinde sizin e, kriterlere uygun olup olmadığınız belirlendikten sonra departman yöneticimiz bize diyor ki evet, bu arkadaş bizim için uygundur. E, biz bu arkadaşımızın istihdamını gerçekleştirelim. Bundan sonra idari süreçler e, başlıyor. Örneğin e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşıysanız e, daha farklı bir süreç işliyor. Veya e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı veya diğer uyruklardan, e, diğer ülkelerin vatandaşlığına sahip bir arkadaşsanız farklı bir süreç gerçekleşiyor. Buradaki en temel konulardan biri e, bir pasaportunuzun olması ve pasaportunuzun üzerinden işlem yapılması. İdari işler tamamlandıktan sonra da e, sizlere diyoruz ki e, okeydir, işlemleriniz tamamlandı. Hadi uçak biletinizi alın gelin, sizi Merit International bünyesine dahil edelim diyoruz. E, genellikle başvurduktan sonra hani bu iki aşamadan geçiliyor. E, departman yöneticisiyle görüşme, insan kaynaklarıyla görüşme. En önemli olan şeylerden biri e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sınırları içindeyseniz bu görüşmeleri yüz yüze yapabiliyor olmanız. Peki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde değilsek, yurt dışındaysak bu işlemleri nasıl yapabiliyoruz? Aynı şekilde Merit International'ın sitesinden yapmış olduğunuz başvurularda zaten hangi bölgeye başvurmak istediğiniz, hangi ülkeye başvurmak istediğiniz, hangi pozisyonda istihdam edilmeyi istediğiniz, bu kriterlerimizi belirledikten sonra özgeçmişiniz zaten ilgili yere gidiyor. İlgili yerdeki arkadaşlarımız da benzer süreçlerden sizleri geçirip bünyelerine dahil ediyorlar. Evet, son sorumuz. Şirket çalışanlarının kariyerlerini geliştirmeleri için hangi eğitim ve gelişim fırsatlarını sunuyor? E, Merit International e, şu an hali hazırda hem e, K K T C'de hem de diğer ülkedeki e, işletmelerimizde mevcut çalışanlarının e, performanslarını dönemsel olarak ölçüyor. Şu an mevcutta e, kendi bulunduğum yerde e, Merit Park bünyesindeki eğitimlerden bahsedeyim size. E, hani daha önce söyledik ya, yabancı dil sizleri bir adım öne çıkarıyor diye. E, ama bu tabii ki de her departman için zorunlu, olmazsa olmaz bir şey değil. E, yabancı dil bilgisine ihtiyacı olmayan bir departmanda istihdam ettiğimiz bir arkadaşımız. Veya ilgili tarihte başlangıç seviyesinde İngilizcesine, e, İngilizceye sahip olup bunu geliştirmek isteyen ve diğer özellikleriyle e, bunu güçlendirip istihdam edilmiş olan arkadaşlarımız için şu an mevcutta mesela vermiş olduğumuz ve periyodik aralıklarda sürekli vereceğimiz e, İngilizce eğitimlerimiz bulunuyor.
İngilizce eğitimlerini e, aldıktan sonra arkadaşlarımız belli bir teste tabi tutulup seviyeleri belirlenip e, onların mevcut pozisyonlarını devam ettirebilmeleri, bu süreçte daha başarılı olmaları için e, gerekli olan eğitimi kendilerine sağlıyoruz. E, tabii ki biz sadece İngilizce kursları mı veriyoruz? Tabii ki hayır. E, hijyen ve sanitasyon anlamında bilgi almak isteyen arkadaşlarımız oluyor mesela. Departmanın mevcut biriminde terfi alabilmek için, bir üst, üst pozisyona geçebilmek için yeterli olan bilgiyi nasıl alacak? E, tabii ki de bizim bunu kendilerine sağlamamız gerekiyor. E, hijyen sanitasyon eğitimlerimiz oluyor. Kişisel gelişim eğitimlerimiz oluyor. E, ara ara bilgilerimizi tazelemek için e, I S O eğitimlerimiz oluyor. Örneğin e, beden dili eğitimimizi gerçekleştirdik mesela yakın zamanda. E, İlla ön planda olan bir arkadaşımız, yani ön planda misafirle birebir iletişimde olan bir departmanda çalışan bir arkadaşımız olmanız gerekmiyor bu eğitimleri almak için. Dönem dönem eğitimlerimizi açıp sizlere bu konuda yardımcı oluyoruz. Son sorumuzu da aldığımıza göre bize ayrılan sürenin sonuna geldik demek oluyor bu. Sizlere katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Başvurularınızı Merit International sitesinden veya kariyer nokta net'teki açık pozisyonlarımızdan sağlayabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.